KINAY AİLESİ para koleksiyonumuz 2023 yeni 1 lira.
Evet, elimde iki tane 1 lira var. Bu 1 liralardan bir tanesi 2022, bir tanesi ise 2023 basımı. Bakalım bu 1 liraları öncelikle tartacağım. Sonrasında kalınlığını ölçeceğim. Ve en sonda çapına bakacağım. Bakalım çaplarında bir farklılık var mı? Önce tartmak için şöyle yukarıya alayım. Tartımı getireyim. Evet. Evet, 8.2 gram geldi. Şimdi diğer 2023 basımı parayı deneyeceğim. Bakalım onun ağırlığı ne kadar gelecek. Evet, o da 6.7 gram geldi. Gördüğünüz gibi yaklaşık 1,5 gramlık bir aralarında ağırlık farkı var. Peki <clears throat> ağırlığını ölçtük. Bir de dijital kalınlık ölçerle kalınlığını ölçelim. Önce 2022'yi ölçeceğim. Bir dakika bir bakayım, sıfırlama yaptık mı biz buna? Önce bir sıfırlayalım. Sonrasında kalınlığını ölçelim. Gördüğünüz gibi 1.71-72 milimetre. Bu 2022 idi. Peki 2023 yeni basılan 1 liraya baktığımızda o da 1.45 çıkıyor. Aralarında nereden baksanız 26 milimlik bir 0.26 milimlik bir fark var.
fark var. Peki çapları arasında bir fark var mı? Hemen onu da ölçeceğim. Bu gördüğünüz bir dijital kumpas. Şimdi tabii iki parayı da ölçeceğim. Önce 2022'yi ölçeceğim. Gördüğünüz gibi 26.2 milim geldi. Peki yeni 1 lira, o da 26.2 geldi. Demek ki paranın çapında herhangi bir değişiklik yok. Ama kalınlığında ve ağırlığında bir hafiflik söz konusu.